Kıymetli izleyicilerimiz, Bilecik Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu pandemi dönemi eğitim programları serisinin yeni bir halkasına daha hoş geldiniz. Bu bölümde evlilik öncesinde adayların eş seçimi noktasında dinimizin tavsiyelerini ele alacağız. Rabbimiz bizleri sözleri dinleyip en güzeline tabi olan kullarından eylesin. Bir gazve dönüşü zayıf ve yorgun devesi sahabeden Cabir bin Abdullah'ı kafileden biraz geri bırakmıştı. Durumu fark eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cabir'in yanına gitti, ona yardım etti ve devesini yola koydu. Yolculuğun kalan kısmını da beraber sürdürdüler. Sohbet sırasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir ara sözü evliliğe getirir ve henüz gençlik çağında olan bu sahabesine sorar. Evlendin mi Cabir? O da evet ey Allah'ın Resulü diye cevaplar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu defa bakire biriyle mi yoksa dul biriyle mi evlendin diye sorar. Cabir radıyallahu anhu da dul biriyle dedi. Bunun üzerine Efendimiz aleyhissalatü vesselam bakire birini tercih etseydin ya birbirinizle daha iyi geçinir oynaşırdınız dedi. Cabir durumu bu defa şöyle açıklıyor. Ey Allah'ın Resulü, babam Uhud Savaşı günü öldürüldü. Geriye 9 kız bıraktı. Yani benim 9 kız kardeşim var. Ben de onları bir arada tutacak, saçlarını tarayacak, yani bakımlarını yapacak ve onlara göz kulak olacak bir kadınla evlenmek istedim. Yani bu nedenle dul birini tercih etmiş oldum. Bunun üzerine Allah Resulü doğru yapmışsın. Artık sen Medine'ye varıyorsun. Akıllı davran, yani eşine karşı görevini ihmal etme buyurdu. Ayrıca Medine'ye geldiklerinde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona maddi yardımda da bulunuyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz fiziki ve ruhi bir beraberlik olan evlilikte kişinin eşiyle gülüp eğlenmesinin, kaynaşıp hemhal olmasının doğal bir ihtiyaç olduğuna ve evlenirken de bunun göz önüne bulundurulması gerektiğine işaret ediyor. Evliliklerin daha uyumlu ve devamlı olması için şartların imkan verdiği ölçüde en uygun şekilde eş seçimi yapılması gereklidir. Allah Resulü de buna işaret etmektedir. Allah Resulü'nün eş seçimi konusunda dikkat edilmesi gereken hususlara dair tavsiye ve uyarıları her ne kadar erkeklere hitap ediyor gözükse de aslında taşıdığı hükümler bakımından her iki cinsi de kapsar. Peygamber Efendimizin tavsiyelerinde bekarete vurgu yapması ise eşlerin birbirlerine daha kolay alışıp bağlanmalarını temin etmeye yöneliktir.
Nitekim kendisi de Hazreti Ayşe'nin dul ve bakire arasında tercih yapması istenildiği takdirde hangisini seçeceği yönündeki sorusu üzerine bakire olanı tercih edeceğini işaret etmiştir. Bununla beraber Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bakire kızlarla evlenmeye bakın. Çünkü onlar daha tatlı sözlü, çocuk doğurmaya da daha yatkın ve daha kanaatkardırlar buyurmuştur. Birisi yanına gelip ben soylu ve güzel bir kadın buldum, yalnız çocuğu olmuyor, onunla evleneyim mi diye sorunca o kişiye hayır cevabını vermiş. Adamın ikinci gelişinde de aynı soruyu tekrarlayıp izin istemesine yine hayır demiş. Üçüncü gelişinde de adama sevgi dolu, doğurgan kadınlarla evlenin. Çünkü ben kıyamet gününde diğer peygamberlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim buyurmuştur. Sevgi dolu ve sevecen olmak, ailedeki huzurun temini, doğurganlık da neslin devamı için tercih edilmiştir. Ancak Peygamber Efendimizin daha önce zikredilen hadiste Cabir'in evlenmesinin gerekçesini dinledikten sonra isabet ettin şeklinde onaylaması ve Hazreti Ayşe dışında bakire bir kızla evlenmemesi de bu durumun kişilerin özel hallerine göre değişebileceğini işaret etmektedir. Peygamber Efendimiz sadece gayri meşru hayat sürdüren kadınlarla evlenmeyi hoş karşılamıyor. Bedir ve Uhud savaşlarına katılan bir sahabesi var. Adı Mersed. Bu Mersed adlı sahabe güçlü kuvvetli olması sebebiyle Mekke'den Medine'ye işte esirler var, onları götürüp getirirmiş. Yani gücü kuvveti oldukça yerinde olduğu için. Bu Mersed'in Mekke'de Anak diye tanınan, öyle bilinen, öyle isimde Anak isimli bir hayat kadınıyla ilişkisi varmış. Bir gün gelip Peygamber Efendimiz'e ya Resulallah, Anak ile evlenmek istiyorum, izin verir misin diye sorunca Peygamber Efendimiz susuyor. Bir müddet sonra bir ayet iniyor. Şöyle ki, zina eden erkek ancak zina eden veya Allah'a ortak koşan bir kadınla evlenir. Bu ayet inince Peygamber Efendimiz Mersed'i çağırıp bu ayeti okur ve der ki onunla evlenme. Yine bu anlamda kendisine zina cezası uygulanmış bir erkek ancak kendisi gibi olan bir kadınla evlenebilir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Böylece zina eden kadın ve erkeklerin birbirleriyle evlenmeye daha layık olduklarını belirtmiştir. Dolayısıyla nikah akdi ile evlenmenin meşruiyet ile birlikte iffeti de sağladığı, zinanın ise iffetsizlik, çözülme ve fesat anlamına geldiği ifade edilmiş oluyordu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birlikte olacağınız eşler konusunda seçici davranın, denginizle evlenin. Kızlarınızı da emsalleriyle evlendirin. Hadis-i şerifiyle de kefaete yani denkliğe, denkliğin eşler arasında uyumun ve evliliğin devamının sağlanmasında önemli bir etken olduğuna işaret etmiştir. Denklik, evlenecek kız ve erkeğin hassasiyetine bağlı olarak sosyal statü, çevre, eğitim, mali durum gibi konularla ilgilidir. Kefaet yani denklik, daha huzurlu ve uyumlu aile ortamına zemin oluşturmak amacıyla tavsiye edilen bir husustur. Mesela eş adaylarından birisinin iyi imkanlar içinde büyümüş ve iyi bir eğitim almış olmasına rağmen diğerinin imkansızlıklarla yetişmiş, eğitim alamamış, hayata erken atılmak zorunda kalmış olması farklı açılardan sıkıntılar doğurabilmektedir. Nitekim Peygamber Efendimizin halasının kızı Zeynep binti Cahş ile Zeyd bin Harise'nin evliliği Kur'an-ı Kerim'de bile bu konuda örnek olan bir konudur. Ayette şöyle geçmiştir. Resulüm, hani Allah'ın nimet verdiği, senin de kendisine iyilik ettiğin kimseye eşini yanında tut, Allah'tan kork diyordun. Allah'ın açığa vuracağı şeyi insanlardan çekinerek içinde gizliyordun. Oysa asıl korkmana layık olan Allah'tır. Zeyd o kadından ilişiğini kesince biz onu sana nikahladık ki evlatlıkları eşleriyle ilişkilerini kestiklerinde o kadınlarla evlenmek isterlerse müminlere bir güçlük olmasın, Allah'ın emri yerine getirilmiştir buyurulmuştur. Bu ayette konu olan Zeynep, soylu ve varlıklı bir ailenin kızı iken Zeyd ise kölelikten azat edilmiş bir insandı. Hazreti Peygamber Zeynep'le evlatlığı olan Zeyd bin Harise'yi evlendirdi. Fakat anlaşamadılar. Zeyd zaman zaman Allah Resulüne şikayete gelir. O da Allah'tan sakınmasını, eşiyle birlikteliğini sürdürmesini yani boşanmamasını tavsiye ediyordu. Neticede yine geçinemeyip ayrılmak zorunda kalmışlardı. Eşlerin birbirlerine karşı saygı ve güven duyması, birbirlerini benimsemesi açısından kefaetin yani eşler arası denkliğin dikkate alınması gerekir. Zira Peygamber Efendimiz veda haccında şöyle diyor: Ey insanlar, dikkat ediniz. Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap olana, beyaz tenlinin siyaha, siyah tenlinin de beyaza bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir buyurmuştur.
Eğitim, kültür, sosyal statü gibi konularda denkliğin eşlerin uyumlu bir birliktelik sürdürmelerine katkıda bulunduğu bilinen bir gerçektir. Ancak bu durum aile huzuru açısından kefaetin yegane belirleyici olduğu anlamına gelmez. Nitekim Hazreti Peygamber'in Zeyd ile Zeynep'in evliliğine aracı olması, şahısların durumuna göre kefaetin öneminin de değişebileceğini göstermektedir. Benzer bir şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Mekke'nin ileri gelen ailelerinden birine mensup olan Ebu Huzeyfe, evlat edindiği azatlı kölesi Salim'i, kardeşi Velid'in kızı Hint ile evlendirmiştir. Mekkeli bir aile tarafından evlat edinilmiş olan Miktat bin Esved de Abdurrahman bin Avf'ın kızına talip olmuş, ancak Abdurrahman bu teklifi kabul etmediği gibi bir de ona kızmıştır. Daha sonra Peygamber Efendimiz Mikdad'ı teselli etmek üzere onu amcası Zübeyir'in kızı Dubaa ile evlendirmiştir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır kefaat denklik noktasında. Kadınla dört şeyden dolayı evlenilir. Malı, soyu, güzelliği ve dini için. Sen dindar olanını seç. Aksi halde fakr-ı zarurete düçar olursun buyurarak evlenirken göz önünde bulundurulabilecek bazı vasıflara işaret etmiştir. Eşinin zengin, toplumda tanınan ve saygı gören bir aileye mensup, ayrıca düzgün bir fiziğe sahip olmasını istemek tabii bir durumdur. Nitekim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yanına gelip ensardan bir kadınla evlenmek istediğini söyleyen sahabesine onu gördün mü diye sormuş. Sahabe de hayır diye cevap verince öyleyse git ona bir bak. Çünkü ensarın gözleri biraz farklıdır. Yani küçük ve mavidir buyurmuştur. Yine Hudeybiye Barış Anlaşması görüşmelerinde Peygamber Efendimizin korumalığını yapan Muğire bin Şube de evlenmek istediğini söyleyince ona da evleneceği hanıma bakmasını ve bu durumun aralarındaki sevgi ve kaynaşmayı arttıracağını söylemiştir. Hayatın en mühim kararlarından biri olan eş seçiminin gerek kadınlar gerekse erkekler açısından en önemli kriterinin ise dindarlık ve güzel ahlak olduğu anlaşılmaktadır. Daha önce adı zikrettiğimiz hadisin sonundaki sen dindar olanı tercih et ki dünya ve ahirette berekete erişesin bölümü bunu açıkça zaten ifade etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin berekete erme yolundaki dilek ve dua cümlesi hem dünyada hem de ahirette saadete kavuşma temennisini ifade ediyor.
Evlilik temelleri bu dünyada atılsa da ahirete kadar uzanacak olan bir beraberliktir. Ona süreklilik ve anlam kazandıran sır ise eşlerin dindar ve güzel ahlak sahibi olmalarıdır. Zenginlik, asalet ve güzellik gibi diğer özellikler geçicidir. Halbuki yuvadaki geçim, huzur ve mutluluğun devamlılığı, ailenin sıkıntılara karşı metanetli olması, dini hassasiyet ve ahlaki olgunluk gibi iki temel değerle mümkündür. Bir gün Peygamber Efendimiz ve ashabı otururlarken yanlarından zengin bir adam geçer. Allah Resulü bu kişi hakkında ne dersiniz diye sorar. Meclistekiler bu kimse bir kadına talip olduğunda nikahlanmaya, aracılık ettiğinde aracılığının kabul edilmesine, konuştuğunda dinlenmeye layık biridir derler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet susar. Bu arada fakir Müslümanlardan biri oradan geçer. Bu defa da bu kişi hakkında ne dersiniz diye sorar. Orada bulunanlar bu kimse bir kadına talip olduğunda nikahlanmaya, aracılık ettiğinde aracılığı kabul görmeye ve konuştuğunda sözüne itibar edilmeye layık biri değildir derler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu fakir öteki zengin gibi dünya dolusu insandan daha hayırlıdır buyurur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eş seçiminde asıl olan değerleri bir kenara bırakarak geçici vasıfların cazibesine kapılmamaları konusunda inananları şöyle uyarıyor. Kadınlarla sırf güzellikleri sebebiyle evlenmeyin. Güzellikleri onları helak edebilir. Yani hatalı davranmaya sevk edebilir. Onlarla malları nedeniyle de evlenmeyin. Malları da onları taşkınlığa, günaha götürebilir. Fakat onlarla dindarlıkları sebebiyle evlenin. Burnu kesik, kulağı delik, siyahi, dindar bir cariye bile diğerlerinden daha üstündür buyuruyor. Yani aynı şartları taşımayan. Aynı husus erkeklerin dindarlığı için de geçerlidir. Nitekim Peygamber Efendimiz bir gün sahabelerine dinini ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse size dünür olarak geldiğinde onu kızınızla nikahlayın. Böyle yapmazsanız yeryüzünde fitne ve bozgunculuk çıkar buyurur. Orada bulunanlar ey Allah'ın Resulü, eğer o kimsede denklik bakımından bir eksiklik varsa ne yapalım diye sorduklarında Peygamberimiz dinini ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse size dünür olarak geldiğinde onu kızınızla nikahlayın cümlesini 3 defa tekrarlayarak dindarlık ölçüsünün esas olduğuna, diğer özelliklerin de ancak bununla anlam kazanabileceğine işaret ediyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bir ayette Kötü kadınlar kötü erkeklere, kötü erkekler de kötü kadınlara, temiz kadınlar temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara layıktır buyurulmuştur. Bu ayette evlilikte temiz ahlak ve temiz yaşantının esas olduğuna ve insanların bu ölçülerle birbirlerine denk olabileceğine işaret edilmiştir. Zina eden erkek ancak zina eden veya Allah'a ortak koşan bir kadınla evlenir. Zina eden bir kadınla da ancak zina eden veya Allah'a ortak koşan bir erkek evlenir. Bu müminlere haram kılınmıştır ayetinde de evlilikte asıl hususun iffet ve ahlak olduğu belirtilmiştir. Yine iman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan kadınlarla evlenmeyin. Allah'a ortak koşan kadın hoşunuza gitse de mümin bir cariye Allah'a ortak koşan bir kadından daha hayırlıdır. İman etmedikleri sürece Allah'a ortak koşan erkeklerle kadınlarınızı evlendirmeyin. Allah'a ortak koşan hür erkek hoşunuza gitse de iman eden bir köle Allah'a ortak koşan bir erkekten daha hayırlıdır. Onlar ateşe çağırırlar. Allah ise izniyle cennete ve bağışlanmaya çağırır. O insanlara ayetlerini açıklar ki öğüt alıp düşünsünler. İşte bu ayette de Allah inancı olmayan ile makam mevki bakımından ne kadar üstün olursa olsun, mal bakımından ne kadar zengin olursa olsun, güzellik bakımından ne kadar etkileyici olursa olsun evlenilemeyeceği belirtilmiştir. Ehli kitap yani Hristiyan ve Yahudi kadınlarla evlenme hususunda ise mümin kadınlardan iffetli olanlar ile daha önce kendilerine kitap verilenlerden iffetli kadınlar da mehirlerini vermeniz şartıyla namuslu olmak, zina etmemek ve gizli dost tutmamak üzere size helaldir buyurulmaktadır. Dolayısıyla Müslüman kadınlarda olduğu gibi Yahudi ve Hristiyan kadınlarda da iffetin en önemli özellik olduğu görülmektedir. Allah Teala kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır beyanıyla eş ihtiyacının insan fıtratında var olduğunu, bunu meşru biçimde karşılayan evliliğin ise sevgi ve rahmet temelleri üzerine kurulması gerektiğini belirtmiştir. Mesela Hazreti Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali'ye hitaben söylediği şu sözleriyle evliliğe teşvikte bulunmuştur. Ey Ali! Üç şeyi geciktirme. Vakti geldiğinde namazı, hazır olduğunda cenazeyi defnetmeyi, dengini bulduğun zaman da eşi olmayan bir kadını evlendirmeyi, bunları geciktirme buyurmuştur.
İnsan sevgi ve rahmeti elde etmek amacıyla gayret gösterir. Bir eş ile hayatın zorluklarını aşmayı ve güzelliklerini paylaşmayı ister. Böylece evlenme çabası içerisine girer. Kimi zaman güzel, kimi zaman kariyer sahibi, kimi zaman şöhretli, kimi zaman dindar ve ahlaklı eşler aranır. Elbette bütün bunlar önemlidir, önemsenmelidir. Her insanın kendine göre beğenileri, tercihleri, idealleri vardır ve hayatının belli dönemlerinde bunlara uygun kararlar alır. Ancak insan hayatında en önemli kararlardan biri olan eş seçiminde aranması gereken en önemli husus dindarlık ve ahlaki erdemlere bağlılık olmalıdır. Çünkü bu ölçüye uygun olarak yapılan bir evlilik sadece dünyada huzur ve mutluluğa değil, ahiret hayatında da ebedi mutluluğa ulaştıracaktır. Nitekim Kur'an'da cennete giren bahtiyar kimseler anlatılırken şöyle buyruluyor. Onlar ve eşleri gölgeliklerde tahtlara kurulurlar. Rabbimiz bizleri evlilik işinde de diğer bütün işlerimizde de rızasını gözeten, gücü yettiğince kurallarına uyan kullarından eylesin. Yuvalarındaki mutluluğu ahirete de taşımamızı cümlemize nasip eylesin. Bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.